Herkese yeniden merhaba, ben Damla. Bugün sizlerle bikini dikeceğiz. Aslında tam olarak bikini denemez çünkü bayağı bir kapalı bikinilere göre. Ama mayo da denemez çünkü tek parça değil. Mayokini diye bir şey varmış. Ama onun da böyle yanları falan açık oluyor herhalde. Tek alt üst parça olmuyor. Yani işte bu denize girmek için alan kıyafetlerden dikeceğim. Benden zaten çok çok fazla isteniyordu. Özellikle kumaş alışverişimden sonra çok fazla isteniyordu mayo bikini. Ve ben de kendime uygun böyle bir şey diktim. Ben denize girerken bikini giymeyi sevmiyorum. Bikinim de yok zaten. Çok fazla açık olunca böyle orayı burayı düzelt işte beni çok fazla rahatsız ediyor. Onun için böyle tüm gibi duran ama iki parça bir şey dikmek istedim. Önünü böyle halter yaka yaptım ve arkasında iplerle beraber tamamen dekolteli yaptım. Annem bunu görünce dedi ki ön bu kadar kapalıyken arkası tamamen açık. Bu ne kadar saçma bir şey oldu dedi. Yani bence güzel bir model oldu. Annem beğenmesi de umarım siz de beğenirsiniz. Bu arada ben bu yanlarına kuş gözü kullandım ipleri geçirmek için. Daha önceki bir videomda size sormuştum acaba kuş gözü makinesi alayım mı diye. O sırada araştırma yaparken çok güzel bir siteye rastladım. KLİNKSHOP diye bir site ve böyle elinizde ekmek tahtası ve çekiç kullanarak kuş gözlerini yapabileceğiniz bir yer. Ben zaten videoda nasıl kullanıldığını gösterdim. Ama bununla alakalı daha ayrıntılı bir video isterseniz çekebilirim. Çünkü envai çeşit zımba, kuş gözü, işte düğme yapımı falan bir sürü şey var bu sitede. Şimdi isterseniz videonun geri kalanına geçebiliriz. Eğer videom hoşunuza giderse beğen butonuna basmayı ve videoların devamını görmek isterseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Öncelikle işe kalıbımızı belirlemekle başlayacağız. Ben böyle bir zıbın kullanacağım. Biliyorum şu anda harika görünüyorum ama bikini altımın beli hangi yükseklikte olmasını istiyorsam ona göre sabunla işaretliyorum. Ben yüksek belli yapacağım için böyle yaptım ama siz direkt bel boyunu sevdiğiniz bir iç çamaşırınızı da kullanabilirsiniz. Bikini için dalgıç kumaş yani scuba kumaş kullanacağım. Bu kumaşı İzmir'den kilosunu 7 liraya almıştım. Ayrıca bu kumaş parçanın parçası aslında. Çünkü ben bu kumaştan daha önce ablama mayo dikmiştim. Hatta burada askıların izi bile görünüyor. Normalde siz yaparken bu kat kısmını zıbınımızın katlanma kısmına denk getirip yaparsanız orta dikiş yapmanıza gerek kalmaz. Ama benim kumaşım parçalı parçalı olduğu için tüm bir şekilde sığmadı. Bu ortadaki yuvarlak kısmı kullanacağım daralan bölge için. Onun için ben orta dikişi yapmak zorundayım. Ama eğer yeterli kumaşınız varsa ilk gösterdiğim gibi katlanma yerlerini denk getirirseniz çok daha rahat edersiniz. Zıbını kumaşa yerleştiriyorum ve kenarlarından birer santim dikiş payı bırakarak kesiyorum.
Bir parçasını ayırıyorum. Ön kısmının bacaklarını biraz daha oyup ön parçayı oluşturacağız. Elimdeki parçayı bu şekilde ikiye katlıyorum ve zıbınımı da ikiye katlayarak ön tarafın kıvrımını ortaya çıkarıyorum. Katladığım parçamın üzerine yerleştiriyorum ve kenarını sabunla çiziyorum. Çizdiğim yerlerden kesiyorum. Ben direkt slip istemediğim için biraz daha az kıvrımlı kestim. Böyle biraz daha bacaklarımın önlerini kapatmasını istiyorum. Arka parça popomuzda toplanacağı için 1 santim daha uzun yapacağım. Ön parçanın belinin uzunluğunu iki taraftan arka parçanın kenarlarını çıtatarak belirliyorum. Arka parçamı da ikiye katlayarak çıtattığım kısımları daralta daralta üçgenimsi bir şekilde kesiyorum. Böylece yan kısımları ön parçayla eşitlendi ve arkaya doğru yükselerek gitti. Arka parçamı ve ön parçamı yüzleri birbirine bakacak şekilde üst üste yerleştirip yan kısımları ve orta kısmını iğneliyorum. Buralardan zikzak dikişle dikiyorum. Desen genişliğini dar yapıyorum ki düzüne çevirdiğimizde aradan çok fazla ip ip durmasın diye. Benim makinemde esnek dikiş de var aslında. Sizde de varsa onu kullanabilirsiniz. Her makinede olmadığı için ve zikzak dikiş de esneyebildiği için bunu kullandım. Bu tarz bir kumaş dikerken en büyük karşılaşabileceğiniz sorun kumaşı yutması oluyor makinenin. Bunu engellemek için dikişe tam kumaşın dibinden başlamamanızı öneririm. Biraz boşluk bırakıp öyle başlayın. Daha sonra o kısmı da tersinden dikebilirsiniz. En etkili çözüm bu bence. Çünkü başlarken kumaşı yutuyor ama dikişin sonunda yutmuyor. Ve diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Şimdi kenarlarına lastik geçireceğim. Önemli olan burada yumuşak bir lastik kullanmak. Sert olduğunda çok rahatsız edici oluyor ve düzgün durmuyor zaten. Aslında benim kullandığım lastik bile hala sert. Daha yumuşaklarını bulabilirseniz çok daha iyi olur. Lastiği bu şekilde kenarına yerleştirip bir katlıyorum ve iğneliyorum. Yani aslında lastiği kenara saklıyorum gibi düşünebiliriz. Bacak kısımlarına ve beline lastiği komple geçiriyorum. Yani açıkta kalan bütün kenarlara lastik yapmış oldum aslında. Zikzak genişliğini en uzuna alıp dikiş adım uzunluğunu 3'e ayarlıyorum. Ve dikişim böyle görünüyor. Böylece bikinimizin altı bir parça kumaştan hazır oldu. Gördüğünüz gibi lastikli olan kısımlar böyle mükemmel düzlüğe sahip olmadı. Giyince böyle durmuyor zaten üzerimize oturduğu için. Şimdi üst parçamızı yapacağız. Yine kalıp için bir tişörtümü kullanıyorum. Halter yaka yapacağım. Kendi göğsüme ve omzuma göre nereden başlamasını bitmesini istediğime karar verip sabunla çiziyorum. Siz burada kendi kullandığınız sürekli halter yaka bir bluzunuzu da kullanabilirsiniz. Benim öyle bir bluzum olmadığı için ben direkt tişörtümü çizerek kullanıyorum.
Bikinimin üstü için de düz lacivert bir dalgıç kumaş kullanacağım. Bunu da İzmir kumaş alışverişimde göstermiştim zaten. Tişörtümü ikiye katlayıp işaretlediğim kısımları belirginleştiriyorum. Ve iki kat kumaşımı ikiye katlıyorum. Yani 4 kat kumaş elde ettim. Kumaş katına tişörtümü katladığım kısımdan yerleştiriyorum. Çizdiğim kısımları kumaşıma aktarıyorum. Ben burada üst ve alt arasında minik bir boşluk istediğim için düzeltebilmek adına işaretlediğimden böyle uzunca kestim. Üst parçayı iki kat kesmemizin sebebi bir parçaya göğüs için sünger dikeceğim. Dikişin görünmemesi için üstüne de diğer parçayla birleştireceğim. Aslında mayolarda göğüs desteğini tüle veya fileye dikip o şekilde mayoya geçiriyorlar. Ama ben kalınlıktan rahatsız olmadığım için ve file veya tül de bulamadığım için iki kat kumaş kullanacağım. Yani bu içerideki parçayı farklı bir şey de kullanabilirsiniz. Şimdi bir parçayı üzerime tutup göğüs uçlarını iğneyle işaretledim. Bu kısımlara sütyen süngerlerini tam ortasından yerleştiriyorum. Sütyen süngerlerinin bombe kısımlarına bastırarak kenarlarından iğneliyorum. Burada kamera netlememiş, kusura bakmayın lütfen. Süngerlerin kenarından zikzak dikişle dikiyorum. Aslında birazcık aplike yapmaya benziyor bu. Aplikenin daha geniş adım uzunluğu gibi düşünebiliriz. Bu süngerleri ben İzmir'den almıştım. Eğer siz satan bir yer bulamazsanız eski sütyenlerinizin içinden de çıkarabilirsiniz. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Kumaşın olduğu tarafı kesiyorum. Çünkü bu süngerimizin kendi şeklini korumasına engel oluyor. Yani burayı gerdiriyor. Bombeli kısmı bastırarak iğnelemek bunun için burada çok önemli. Ama süngeri benim koyduğum gibi bombe kısmı yukarı bakacak şekilde değil de aşağı bakacak şekilde yaparsanız iç kısımda da daha temiz bir görüntü oluşturursunuz. Ben ona dikkat etmemişim. Biraz acemiliğime geldi açıkçası. Onun için iç tarafım benim çok temiz görünmüyor. Buralara kestiğimizde bir kumaşa aslında göğüs eklemiş olduk. Şimdi diğer parçamın üzerine yerleştiriyorum. Ve bütün kenarlarını iğneliyorum. Buralardan zikzak dikişle birleştireceğim ve bunlara tek parça muamelesi yapacağım. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Üst ve yan kısım haricindeki kenarlarına lastik geçireceğim. Yine aynı şekilde kumaşın tersinden lastiği içeri kıvırarak iğneliyorum. Burada aslında lastiği içeri saklamak gibi bir planım vardı benim iki kat yaptığım için ama o şekilde olmuyor. Zaten mayolarda da hep bu şekilde yapmışlar. Bu çapraz görünen kısımlara ve alt kısma lastiğimi geçiriyorum. Yine zikzak dikişle dikiyorum.
Zikzak dikiş gördüğünüz gibi bu şekilde esneyebiliyor. Şimdi boyun kısmını ve yan kenarları biraz içeri kıvırarak iğneliyorum. Boyun kısmını ip geçecek kadar, yan kısımları kuş gözü sığacak kadar katlıyorum. Ve buralardan dikiyorum. Zikzak görüntüsü istemediğim için ben esnek dikiş kullandım. Makinemde esnek dikiş 03 numarada var ve Singer Starlet 6699 kullanıyorum. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Şimdi kuş gözlerimizi yapmaya geldi sıra. Videonun başında bahsetmiştim zaten. Bulduğum sitenin adı KLİNKSHOP. Gerçekten gördüğümde mutluluktan ağlama seviyesine geldim. Bu şekilde küçük küçük paketleri var. Paketin içinde çakmanız için gerekli olan tutacaklar ve kalıplar var. Makine almanıza gerek kalmıyor ki makine alınca ayrı ayrı kalıpları da almanız gerekiyor. Ama bunlar sayesinde bir tane kesme tahtası ve çekiç kullanarak hallediyoruz. Ayrıca genelde bu kuş gözleri çok büyük paketlerde satılıyor ve tek boy olarak satılıyor. Ama mesela şu an benim kullanacağımın içinde 20 tane parça var. Bu sayede çok daha uygun fiyata ve çok daha işinize yönelik farklı farklı türler alabiliyorsunuz. Sadece kuş gözü değil, bu çakılan zımbalardan işte kumaş düğme yapımına kadar böyle değişik değişik çok fazla setleri var. Açıklama kısmına sitenin linkini koyarım. Paketi açtığımda içinden çakmak için bu şekilde 4 tane parça çıkıyor. Şimdi nasıl kullanıldığını çakarken göreceksiniz. Ben de bunu siteden öğrendim. Sitede nasıl kullanılır gibi küçük küçük videolar da var ayrıca. Öncelikle bu yan kenara göz kararı aralıklar belirliyorum. Sabunla yerleri işaretliyorum. Ben 4 tane kullanacağım bir kenar için. Kesme tahtamı ve çekicimi alıyorum. Öncelikle paketten çıkan bu plastik parçayı tahtama yerleştiriyorum. Daha sonra bu ortası demir parçayı bu plastiğin üzerine yerleştiriyorum. Arkasında minik bir çıkıntı var. O oradaki boşluğa tam olarak oturuyor zaten. Ve bu ortadaki kısma kumaşımı kuş gözünü istediğim yerinden yerleştiriyorum. Daha sonra bu uzun parçamın ucuna diğer demir parçayı takıyorum. Ve bu şekilde kumaşımın üzerine yerleştiriyorum. Burada alt parçadaki boşluğa üstteki parçanın ucunu denkleştirmek çok önemli. Çekicimi 90 dereceyle buraya vuruyorum. Kumaşım kalın ve elastik olduğu için biraz zorladı bunu delmesi ama pamuklu kumaşlarda 2-3 vuruşta deliniyor. Onları da denedim ben. Böylece delme işlemimizi yapmış olduk. Alt parçanın içindeki kumaşı çıkarıp tekrar taban plastiğime yerleştiriyorum. Ve kuş gözünün kalın olan üst parçasını ters bir şekilde buraya yerleştiriyorum. Zaten direkt kalıp bunun boyuna göre ayarlanmış. Kumaşımın deliğini kuş gözüme geçiriyorum. Burada kumaşın tersini düzüne dikkat etmemiz gerekiyor. Ben az kalsın ters tarafına kuş gözü yapıyordum. Daha sonra kumaşın üzerine paketten çıkan plastik parçayı yerleştiriyorum. Ve onun da üzerine ince olan yuvarlak demir parçayı yerleştiriyorum. Bu minik kaşık gibi olan plastiği yine kaydırmadan dikkatlice buraya yerleştiriyorum.
Ve yine çekici 90 derece tutarak çakıyorum. Ve kaldırdığımda kuş gözümüz böyle harika ve çok kolay bir şekilde hazır oluyor. Diğer işaretlediğim kısımları da aynı şekilde kuş gözlerimden çakacağım. Ve böyle görünüyor. Şimdi mayomun askıları ve arkası için ip yapacağım. Ben parça kumaş kullandığım için çok kısıtlı bir kumaşım vardı. Kalan kumaşlarımı birbirlerinin ucuna ekleye ekleye 4 santim kalınlığında ve 3,5 metre uzunluğunda bir şerit elde ettim. Yaklaşık 6 parçayı falan birbirlerine ekledim. Bu şeridimin iki ucunu içeri kıvırıp tekrar katlayarak boydan boya iğneliyorum. Ve kenarlarından diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Burada yine zikzak dikiş kullanabilirsiniz ama ben düz dikişte diktim ve problem yaşamadım. Zaten çok fazla kalın olduğu için çok fazla esnemiyor. Böylece arka kısımdaki dolayacağımız ip ve üstlerin askısı hazır oldu. Şimdi bunun ucuna çatal iğne takıyorum ve bikini üstümün boyun kısmından geçiriyorum. Tam ortalayıp arkasını çeviriyorum. Kuş gözlerini ayakkabı bağcığı gibi geçirerek bağlıyorum. İlk başı çapraz getirince boyun kısmı daha yuvarlak ve daha güzel duruyor bence. İsterseniz böyle daha farklı bağlama modelleri de deneyebilirsiniz. En alt kısmı da bu şekilde bağladığımızda mükemmel bikini üstümüz de bu şekilde hazır oldu. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca daha fazla mayo bikini videosu isterseniz yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim.